Okan Buruk Salı akşamı iki bin üç yüzden beri Fenerbahçe derbisini düşünmeye başladı. Domenico Tedesco ise ezeli rakiplerini Perşembe akşamı, dün akşam, sıfır sıfırdan itibaren Galatasaray derbisini düşünmeye başladı. Domenico Tedesco, Galatasaray'ın kendilerinden neredeyse iki gün önce derbi için konsantre olmaya başlayan ezeli rakiplerine bir göndermesi vardı. T E D E S C O N U N derbi açıklaması. İşte Tedesco'nun derbi sözleri, bir saat sonra sadece Galatasaray maçını düşüneceğim. Bu maçın önemini biliyorum. Derbilerde bahaneye yer yoktur. İştahlı, hazır ve taze olacağız. Çok önemli bir maç. Hem bizler hem ailelerimiz hem taraftarlar için. Derbiye yüzde yüzümüzle hazırlanacağız. Bazı oyuncularımız geri dönecekler. Rakibe göre hazırlanmak için daha az vaktimiz olacak ama o maça hazır ve taze bir şekilde çıkacağız. Dört oyuncusu sahada olacak Tedesco, Ferencvaros karşısında kullanamadığı Jayden Oosterwolde, İsmail Yüksek, Fred ve Sebastian Szymanski, Macar ekibi karşısında yedek kulübesindeydi, dörtlüsüne derbide yer verebilecek. Alman teknik adam daha önce Schalke teknik direktörü olarak iki kez Galatasaray'a rakip oldu. iki bin on sekiz ila on dokuz sezonunda Almanya'da oynanan maçı Schalke iki sıfır kazandı. İstanbul'daki maç sıfır sıfır bitti.